Oh be, 2 saat sonunda elması buldum.
Hello.
Sen mi istiyorsun bunu? İyi gel al. Al bebe. Ne yaptın? Lan taş kazmayla mı kırdın? Ha? Kardeş ne arıyorsun burada? Netherite mı? Bak şu portalı tamamla. Heh, oraya koy. Lan ne yapıyorsun? Donuyorum arkadaşlar. Bu biyom da bayağı soğukmuş ya. Ha? Kömür mü arıyorsun? Kardeş ben de arıyorum. Aha aşağıda var bak. Yavaşça inip alalım, tamam mı? Hadi gidelim. Lan yavaş dedim. Lan. Artık uyumak istiyorum ya. Aha kendim. Sen ne istiyorsun? 2 milyon abone mi? Bakın çok basit. Aşağıda kırmızı abone ol butonuna tıklarsanız 2 milyon abone olabiliriz. Hayır like demedim, abone dedim.